Merhaba sevgili dostlar. Bugün size meşe palamudunun hikayesini anlatacağım. Zamanın birinde bir köy varmış. Bu köyde on hane, beş keçi, bir tane meşe palamutu, bir de çoban yaşarmış. Aslında eskiden o e, köy oldukça e, zengin bir köymüş ama zamanla e, bu hale gelmiş. Çobanımız bir gün keçilerini, o beş keçisini otlatırken o tek bir meşe palamudunun altında serinliğinde yatarken uyuyakalmış. Bir anda uykusunda bir ses duymuş. Şşt, şşt, baksana. Şaşırmış. Hiç kimse yok. Uyumaya şşt, şşt, baksana diye tekrar bir ses. Bir bakmış ağaç kendisiyle konuşuyor. Birden ürkmüş. Sen demiş ağaçsın, benimle konuşamazsın. Gördüğün gibi seninle konuşuyorum diye cevap vermiş ağaç. Eskiden benim burada dostlarım yaşardı. Köy çok kalabalık bir köydü ama şimdi çok az kişi kaldı ve ben tek başımayım. Ve bak bakalım benim dallarımdan dökülen o küçük meşe palamutlarını senin keçilerin yiyor. Aslında o meşe palamutlarını eksen yeniden bu köyü ağaçlandırabilirsin. Eskiden olduğu gibi. Bunu duyunca çok şaşırmış çoban ve derhal yola koyulmuş. Herkese anlatmaya başlamış, köy köy, kasaba kasaba dolaşmış hatta ve tabii ki kendi köyünü de eski haline getirmiş. Ve evet, aslında her birimiz içimizde bir meşe palamudu taşıyoruz. Ağaç olmak üzere. Her bir meşe palamudu dikildiği zaman, o tohumlarını verdiği zaman kocaman bir ağaç haline geliyor. Öyle değil mi sevgili dostlar? Hoşça kalın, sevgiyle kalın, bu farkındalıkla.